Şu anda Mersin genelinde yirmi üç mobil kesim ünitesi ve sekiz tane mezbahanemizde vatandaşlarımıza ücretsiz olarak bu kesim hizmetini vermekteyiz. Tabii vatandaşlarımızın yoğun ilgisi var. Biliyorsunuz birçok kentlerde göze hoş gelmeyen, çevreyi kirleten görüntüler oluyordu. Biz de bu görüntüleri asgari indirmek amacıyla mobil kesim ünitelerimizi devreye soktuk. Şu anda Mersin'imizin yirmi üç noktasında mobil kesim ünitelerimiz devrede. Bunları yaparken şu anda mevcut üç yüz otuz yedi personelimizle veteriner hekim, gıda mühendisi, veteriner sağlık teknikeri, kasaplarımız, kasap yardımcılarımız, şoförlerimiz, teknisyenlerimiz vatandaşımıza daha iyi ve kaliteli hizmet vermek adına tüm Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak seferber olmuş durumdayız. Kesimlerimiz sabah namazı mütabikip sabah yedide başladı. Akşam altıya kadar kesintisiz olarak devam edecek. Mobil kesim ünitelerimiz bayramın sadece birinci günü hizmet veriyor. Diğer sabit mezbahanelerimiz üç gün vatandaşımızın hizmetinde olacak.
Binamızın uzunluğu yirmi metre. Öteki ucundan hayvanı içeriye sokuyoruz. İçeriye girdikten itibaren anında kesimi yapılıyor, yüzülüyor ve bizim önümüze geliyor. Veteriner hekimlerin önüne geliyor. Hayvanın zaten dışarıdaki veteriner hekim arkadaş dış bakıda kontrolünü yapıyor. İç bakıda da kontrollerini bizler yapıyoruz. Eğer ciğerinde herhangi bir leke var ise Lekeyi duruma göre kanun çerçevesinde yarısını veya da tamamını alıyoruz. Eğer herhangi bir leke yoksa olduğu gibi vatandaşa veriyoruz. Ama bu verme işlemi esnasında hayvanlar birbirine karışır diye bir soru gelebilir. Başlangıçta kişinin ismini alıyoruz. Yani daha sonra e, kendisine numarayı verdikten sonra hayvanın ayağına aynı şekilde kendisindeki numaranın aynısını hayvanın ayağına takıyoruz. İçeriye girdikten sonra hayvan yüzülmeye başladıktan sonra o numarayla birlikte dört tane poşet hayvanın yanında gider. Başı konur, daha sonra derisi konur, sonra iç organların biz muayenesini yaptıktan sonra iç organları konur. Son pakete de e, dehliz çukuruna attığımız e, işkembe kısmı aşağıda temizlenir. Aşağıdaki işlemle birlikte yukarıdaki işlem aynı noktada buluşur. Dördüncü paketle birlikte vatandaşın eline dört parça halinde gövdesini, bunun yanında da başını, derisini ve iç organlarını hayvan sahibine veriyoruz.
Şimdi öncelikle sağlıklı olduğunu anlamak için önce şey burun e, nasal e, burunlar, burun kısmına bakıyoruz. Hafif böyle nemli olması gerekiyor. Gözleri parlak olması gerekiyor. Canlı ve diri olması gerekiyor. Herhangi bir aksaklığı, yürürken sallanmaması ya da sağlıklı olduğunu hisse görüyoruz. Dur, dur, dur. Bakıyorsun.
Büyükbaş hayvanımızı getirdik kesim için. Hem hijyen hem iyi hem e, bedava olduğu için, yani insanlara para vermeden burada e, hayvanlarını kestirebildiği için ondan dolayı da burayı tercih ettik. Getirdiğimiz andan arkadaşlar yardımcı oldular, sağ olsunlar, içeriye aldılar, bağladılar. E, sonradan da kesimi yapıp bizlere teslim edecekler. Kentin birçok yerinde olması e, daha iyi çünkü insanların dışarıda kesmemesi, insanın yani dışarıların pislik içerisinde olmaması en güzelidir. İnsanların gelip buraya yerlerde yani para vermeden belediyemizin bu imkanları sağlamıştır. Yani imkan olan var, imkan olmayan vardır. Çünkü kestirip, çünkü kesme parası bayağı bir yüklü bir para. Onun için de en güzel yer, kesim yerleri yapıldığı için en güzelidir. Vahap Başkan'a çok teşekkür ediyorum bu konuda yardımcı oldukları için.
Aldık, sorunumuz yok. Koyunumuzu kestik. Sıraya geçtik. Yani Büyükşehir'imize de teşekkür ediyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz. Herhangi bir sorun yok. Geçiyorsun, veriyorsun hayvanın vekaletini veriyorsun. Dini usullere göre kesimler yapılıyor. Biz de geliyoruz, oturuyoruz. Etimizi alıp gidiyoruz. Herhangi bir ücretle karşılaşmıyoruz. Sağ olsun personel de çok ilgili, alakadar. Hijyenik, temiz. Herkese teşekkür ederiz. Çok büyük bir hizmet. Çok büyük bir hizmet.
Çünkü biz bu işi yapamayız yani. Ama sağ olsunlar yapıyorlar. Elimizi bile sürmedik yani.